Da. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün yeni gelen yengeç karakterini deniyoruz. Deniyoruz. Arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey var. Ben şimdi onları toplayalım hemen. Arkadaşlar, şu canımızın sağındaki şey doluyor. Acaba dolunca ne olacak? Arkadaşlar, canımız bayağı azaldı. Bayağı fazla. Ben şu arka şeyi doldurmaya çalışıyorum şu an. Arkadaşlar derken ölmedik. Arkadaşlar uzaktan uzaktan ultimizi hop arkadaşlar hop. Evet arkadaşlar. Artık iki tane atıyor. Evet arkadaşlar, orada çok zor bir karakter var. Onu bile aldık. Onu bile öldürdü. Onu bile. Onu alacağım. Evet arkadaşlar, öldük ya.